Antik şehirlerde ölü gömme ritüelleri hep çok ilgimi çekmiştir. Şehrin girişinde sağında ve solunda önce sizi o muhteşem güzellikte yapılan lahitler karşılar. Dur Kerim, şehre geldin ama bir ayaküstü bir sohbet edelim, bir selamlaşalım derler. Biz falanca falanca yılda yaşamış, bu şehrin gelişmesinde katkı sağlamış senatördük, generaldik, meclis üyesiydik. Bizi unutma derler. Böyle ayaküstü bir selamlaşırsanız sonra şehre giriş yaparsınız. Sonra belli bir bölgesinde şehrin nekropolisi vardır. Nekropolis yani ölüler şehri. E peki o giriştekiler neydi? İşte onlar özel seçilmiş lahitler. Şehrin ünlü simaları, öyle herkesi koymuyorlar oralara. Rahmetli Barış Manço derdi ki, siz öldükten sonra, bir nesil sonra ya da bir nesil, bir nesil daha sonra eğer bir sohbette bir daha adınız anılmıyorsa işte o zaman gerçekten öldünüz demektir demişti. Haksız da sayılmaz. Kimse öl-, kimse unutulmak istemiyor öldükten sonra. Ölüm dün olduğu gibi bugün de gizemini koruyor. Ritüeller, inançlar farklı olsa da çok da birbirinden farklı değil aslında. Ölen kişinin bedeni bugün de olduğu gibi teneşir masasına yatırılıyor. Güzelce temizleniyor. Sonra üzerine kutsal yağlar sürülüyor. Dişlerin arasına bir metrelik yerleştiriliyor. Kefenleniyor. Ve kabire doğru yapacağı ya da lahite doğru yapacağı yolculukta bir arabaya yerleştiriliyor. Aracın arkasında aynı bugün olduğu gibi o zaman da onu sevenler, figan edenler, feryat edenler, ağlayanlar, daha arkada yuh törenlerine katılan o zaman bir sektör oluşmuş gerçekten. Ölen kişiler için parayı veriyorsunuz. Arkanızdan sizi yas tutuyorlar insanlar. Ne kadar çok para verirsen o kadar insanlar ağlıyor. Saçını başını paralıyor insanlar.
Kabirin içerisine yerleştiriliyorsunuz, lahitin içerisine ve kapak kapatılıyor ve kurşunlanıyor. Hava almasın, insanlar lahit kapağını tekrar açmasın, tekrar kullanmasın diye de üzerine yazılar yazıyorlar. Kapağı açanın, benden başka bu lahiti kullanacak olan kişinin başı şundan şundan kurtulmasın, bu kadar paralar ödesin, bu kadar cezalar ödesin, bu lahite benden başka hiç kimsenin gömülmesini istemiyorum diye gözünüzle görebilirsiniz. Antalya Müzesi'nde vardır. İnsanlar yazılar yazdırıyor. Kötü kokular çevreye de yayılmasın diye lahit iyice sırlanıyor. Kim dinliyor? Yıllar sonra gene kapakları açıyorlar. İnsanlar soyuyorlar. Şöyle de bir şey var. Mezar soygucuları her kapağı açtığında hazineyle karşılaşmıyor. Bu tamamen o kişinin inancıyla alakalı bir şey. Pagan döneminde insanlar malları, mülkleri, hazineleri parasıyla gömülürken Hristiyanlık döneminde artık böyle bir şey yok. Açtığınız mezardan kemikten başka bir şey çıkmıyor. Bugün müzelerde gördüğünüz o zengin eşyalarla çıkan kabirler, mezarlar içerisindeki o, o hediyeler hep o çok tanrılı dinler döneminden kalan, e, eserler. Kapak kapatıldıktan sonra kişinin ölüler dünyasına yolculuğu başlıyor. Yolculuk nasıl gerçekleşiyor? Sizi ölüler dünyasının tanrısı Hades'e götürecek olan bir ırmak var. Kutsal bir ırmak ve bunun adı Styx. Styx ırmağında bir balıkçısı var. Sizi Hades'e götürecek. İşte o meteli, o meteli Karon'a veriyorsunuz. O meşhur balıkçı Karon'a. Hatay'da sanırım devasa bir heykeli var. Başka bir yerde yok. Parayı vermezseniz sizi götürmüyor. Nemrut bir adam. Ya param bugün yok, yarın vereyim, bir gün vereyim deme şansınız yok. Parayı vermezseniz ruhunuz Arasat'ta kalıyor. Deriz ya, Arasat'ta kaldım diye. Günlerce, haftalarca, aylarca ruhunuz gökyüzünde geziyor. Huzur bulamıyor maalesef. Parayı verdiğiniz zaman babaya, Karon babaya, o sizi kutsal Styx ırmağında Hades'in huzuruna getiriyor. Hades'in yanında dehşetli bir köpek var. Kerberos. Öyle bizim sokakta gördüğümüz e, finolara benzemiyor bu köpek. Devasa bir şey. Korkunç. Onu ölüler şehrinden Kim çıkartıyor biliyor musunuz? Herkül. Herkül'ün on iki tane yapması gereken görev vardır ve bu görevlerden bir tanesi de Hades'in ünlü köpeği Kerberos'u yeryüzüne çıkartmaktır. Başarabilmiş mi? Başarmış. Onu yeryüzüne çıkarmış ama köpeği görenin dili tutulmuş. Cümle mahlukatın ödü kopmuş. Köpeği tekrar geldiği yere geriye getirmek zorunda kalmışlar. Kim götürmüş? Tabii ki gene Herkül. Bütün dinlerde iyiliğin ve kötülüğün bir karşılığı var. Ama antik dönemde Anadolu'da, ama antik dönem Mısır'da, ama Osiris'in karşısında, ama Hades'in karşısında. Semavi dinlerde ise Allahu Teala'nın karşısında tekrar dirilen ruhlar hesap verecek. Kültür aşağı yukarı birbirine çok benziyor. Giz aynı giz, gizem aynı gizem. Akdeniz aynı Akdeniz, Tahtalı Dağı aynı Tahtalı. Yüreğinizi ferah tutun. Size Yaratan'ın bahşettiği hayatı güzel yaşayın. Her anı yaşayın. Zamanımız kısıtlı. Ve şunu söyleyeyim. Geçen bir yerde okumuştum. Sporcu bir hanımefendi beslenmesine, gıdasına, her şeyine dikkat eden, düzenli spor yapan bir, e, hanımefendi, sanatçı kendisi. Ağır bir kanser olayıyla karşılaşıyor. Bedeniyle imtihana tutuluyor. O kadar çok dikkat etmesine rağmen. Diyor ki ben kendime inanılmaz dikkat ediyordum. Ama yaptığı hata ne biliyor musunuz? Dertleri içine atmak. Sürekli bir şeylere üzülmek. İnsanların derdiyle dertlenmek. İnsanların derdini aşamazsınız. Her şeyi ölçüsünde bırakın. Daha çok sevincin ve mutluluğun olabildiği yerlerde zaman geçirin. Derdin ve merkez, derdin ve kederin merkezinde yolculuk yapmayın. Eninde sonunda o teneşir tahtasına hep beraber yatacağız, öyle değil mi? Gerçek sınava geçmeden önce bu dünyada böyle bedenimizle Allah kimseyi sınamasın. Hoşça kalın.